Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben diyetisyen yazar Feride Ağır. Beni Yasaksız Diyet kitabıyla ve programlarıyla tanıyorsunuz ama bu hikaye nasıl başladı kimse bilmiyor. O zaman hikayenin başlangıcına dönelim. 15 yaşında yapmış olduğum yanlış bir diyet neticesinde saçlarımın büyük bir kısmını kaybettim. Çok ciddi sıkıntılar yaşadım, vitamin mineral eksiklikleri yaşadım ve bunu toparlamam uzunca yıllarımı aldı. Sonrasında üniversite tercih zamanları geldiğinde diyetisyenliği yazarak bu bölümü okumak istedim ve üniversite yıllarımdan itibaren de bazı şeylerin değişmesi gerektiğine inandım. Çünkü saçlarımın o dökülmesi neden olan kalori hesabıydı. Kendimce bir kalori hesaplıyordum. Yaklaşık günlük 700-800 kalorilik bir beslenme sistemiyle ilerliyordum. Ve bu durumda da yeterince protein ve karbonhidrat alamıyordum. Saçlarımı ve tırnaklarımı bu nedenle kaybettim. Birçok diyet yöntemi aslına bakarsanız işte yaz gelirken, kış gelirken magazin sayfalarında çıkan diyetlerde hemen böyle 700 kalorilik, 800 kalorilik yine genç kızları bu tür hesaplamalara iten diyetler hala var. 2010 yıllarında ben üniversite okurken kalori hesabı olmaması gerektiğini, daha farklı yöntemlerle ilerlemek gerektiğini, aksi takdirde bu tür kalori hesaplarının ciddi sağlık sorunlarına yol açabileceğini öngörerek kendi yöntemimi geliştirmeye başladım. 2015-2016 yılından itibaren ise yasaksız diyeti uygulamaya geçtim ve 2020 yılından itibaren de Yasaksız Diyet kitabı yayımlandı. Televizyon programları, gazeteler, dergiler buralarda yer aldı. Genç kızlar kilo problemlerini, böyle çok hafif kilo problemlerini dahi takıntı haline getirerek yanlış diyet uygulamalarına gidebiliyorlar. Kalori hesaplamaya gidebiliyorlar, tamamen detoks ya da sıvı beslenmeye yönelebiliyorlar. Ve ne yazık ki bazı basın yayın organları da bu konuda biraz daha böyle itici olabiliyor. Yani hani hadi yaz geliyor, hadi detokslar yapalım. Yaz geliyor, 700 kalorilik diyetler yapalım şeklinde. Bunlar bunda da sağlık sorunlarına yol açıyor. Yasaksız diyet dediğim gibi benim kendi acılarımdan beslenerek oluşturmuş olduğum bir diyet yöntemi. Yasaksız diyet yöntemine göre her şeyi yiyebiliyoruz. Özellikle Türk beslenme normlarına uygun olarak ilerliyoruz. İşte herhangi bir kısıtlama yok. Tencere yemeklerini rahatlıkla tüketebiliyorsunuz. Tatlılar, lahmacunlar, böyle kalori hesabının içerisinde sıkışmak yok. Rahat bir sistemle zayıflatıyoruz danışanlarımızı. Ve herhangi bir işte saç kaybı, tırnak kaybı vesaire olmadığı gibi aynı zamanda birçok sağlık sorununa da çözüm buluyor. İnsülin kullanan diyabet hastalarını yasaksız diyetle diyabetten kurtarabiliyoruz.
Tansiyon hastalarını tamamen tansiyon ilaçlarından kurtarabiliyoruz. Kolesterol hastalarını tamamen kolesterol ilaçlarından kurtarabiliyoruz. Hatta, hatta ve hatta kanserin beslenme ayağında da yine yasaksız diyetle yardımcı oluyoruz ve kalori hesabı olan diyetlerin o hasta etmelerinin aksine biz yasaksız diyetle sağlık vaat ediyoruz danışanlarımıza. Sağlık sunuyoruz. Yasaksız diyetin içeriğinden ben yine kısaca devam ederek bahsetmek istiyorum. Beslenmemiz, diyetimiz kesinlikle ülkece beslenme normlarımıza uygun olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü normalde tencere yemekleri olan, tencere yemekleri evinde pişen bir insanın kalkıp da 3 öğün boyunca çiğ tohumlu karışımlar yemesi sağlıklı olmayabiliyor. Yeterince kalori, yeterince protein, yeterince karbonhidrat ve yağ ve sağlıklı yağlar alınamayabiliyor. Bu nedenle de eksiklikler ortaya çıkıyor. Yasaksız diyet sisteminde özellikle psikolojiye de hitap ediyoruz. Sıkılmadan, bunalmadan, acaba ben ne yiyeceğim demeden ya da herhangi bir yoksunluğa düşmeden diyetimizi rahatlıkla uygulayabiliyoruz.